Oyun Kafası'ndan bize merhaba arkadaşlar, ben Cemre. Bugün sizlerle beraber Clash Royale çek taş çekilişindeyiz. on dört bin yani kocaman bir taş çekilişi. Birinci on dört bin gem, ikinci on altı bin gem, altı bin gem. Ve bunların yedekleri de birincilere ulaşamazsak yedeklere ulaşır, ulaşmaya çalışacağız. Yani dört kişi, dört kişi seçeceğiz. Bir dakika. Az önce Ömer Adem çıktı denemek için ama daha şey yapmadım, sayfayı yenileyelim. De, Mehmet dedi bu siteden yapacağız. Tamam dedi, deneyeyim dedi. Tamam bu çıktı, güzel dedim. İyi. Hoş dedim. Hile hurda hiçbir şey yok arkadaşlar. Sizin gözlerinizin önünde yapacağız. Bu ne? Kapan. on sekiz yorum geldi. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Yorumlar burada. Şimdi hemen pick up my winner diyoruz. Ve vlog delisi geldi. Vlog delisi geldi. Hashtag katılıyorum. Pekka balon demiş. Şuradan da vlog delisine bakalım. Bize abone mi? Birinciye bakacağım. Videolar. Kanallar. Buna göstermiyor şey hangileri abone oldu. Tartışma. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce yanlışlıkla kayıt durdu. Ben ikinci galibi de seçtim. Yanlışlıkla devam ederken. Tabletli oyuncu geldi. Atıcı binici demiş. Atıcı binici, atıcı binici, atıcı binici, atıcı binici. Ye ye ye.
Tamam Cemre tamam.
Demiş. Tabletli oyuncuyu da tebrik ediyoruz buradan. O da altı bin gem. Ne?
Alkış yaptım alkış.
He. altı bin gem kazandı. Tebrikler. O da aşağıdaki yorumlardan bize ulaşabilir ve şimdi ise yedeklere geçiyoruz. İlk yedeğimiz Oo, Ömer Adem geldi. Katılıyorum. Tomruk Prens demiş. Ömer Adem ilk yedek. Ee, bizim ilk kazanan kimdi? Ha.
Ne?
Ee, bir dakika. Vlog delisi ilk kazanan. Eğer Ömer Adem vlog delisine ulaşamazsak biz sana yorumlardan bildireceğiz. Sen o zaman biz sana ulaşacağız Ömer. İkinci ikinci ee, şey ikinci yedek ise Sami Uludağ. Hashtag katılıyorum. üç silah söhör yazamamış binici demiş. İkinci yedekte Sami Uludağ. Ee, eğer şey ulaştı tabletle oyuncuya da ulaşamazsak Sami Uludağ'a ulaşacağız. Mehmet, baş bir demek istediğin bir şey var mı? Mehmet, demek istediğin bir şey var mı?
Ha.
Demek istediğin bir şey var mı?
<clears throat> Benim çekilişimi de en kısa zamanda açıklayacağım.
Ne?
Benim çekilişim de açıklanacak.
Diyor ki arkadaşlar benim çekilişim de açıklanacak. Orada herkese bol şans. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada mesela atıyorum. Burada atıyorum bana çıktı. Diğer videoda da bana çıkarsa o kişiye verecek miyiz Mehmet?
Efendim?
Atıyorum burada bana bana çıktı atıyorum burada. Bu çekilişte bana çıktı. Ee, diğer sana çekilişinde de ben, ben çıktım, verecek miyiz yine?
Bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Başka videolarda başka çekilişler de olacak. Kaybedenler için üzülmeyin diyorum. Bugün canlı yayın vardı. Bugün değil ya dün ya da bugün, neyse. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bay bay.